Selamlar. Kaydı buradan itibaren başlatıyorum. Selamlar. Şimdi goblinlerin ışığını nasıl görebiliriz? Bunun üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Burası kayıt aldığım kısmı. Öncelikle geldiğiniz için yeniden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım, yani aslında goblinlerin size mesajı nedir? Konuştuğumuz gibi goblinlerin böyle bir e, mesela atıyorum işte çoraplarınız kaybolduğunda e, goblinlerin onları aldığını inanılır. Onların kaçırdığını inanılır. Ve böyle özellikle bu goblin e, sembolizminin çok yahu benim hayalim neredeydi derken e, çalışabileceğini düşünüyorum. Benim böyle bir halim vardı ya. Nerede? <laughs> Dediğiniz yerde e, goblinlere sorabilirsiniz. Onlara ışığınızdan paylaşırsanız onlar da size ışıklarından paylaşacaktır. Ve bakalım, burada olduğunuz için zaten ışığa niyetle birlikte burada olduğunuz için burada bir sohbet gerçekleştirelim. Goblinler sana ne diyor? Nerelerde bu dileğin? Belki dileklerin. Dileklerin zaten elinde diyor. Aslında eline ulaşmasına izin verirsen elinde olduğunu fark edebilirsin. Mızmızlanmayı bırakabilirsin çünkü goblinler de her durumda ve her, her terslikte bir neşe ve eğlencenin yolunu bulup her zaman neşeli kalırlar. Sen de hani bugüne kadar yıkılmış hayallerinin ama işte yıkıldı, of bir daha olmayacak, neden benim başıma bunlar geldi kısmında kalmak yerine Hayallerinin ötesinin gerçekleştiğinin farkındalığını kazanıp hazinelerine doğru yol alabilirsin diyor. Goblinler çok iyi hazine bulurlar bu arada. Zaten o yüzden onların ışığından da destek istiyoruz. Burası biraz arabesk. Yani ilk başta bir hayal kırıklıklarını, yani orada hayal kırıklığı yaşadığını kabul etmiyorsan, fakat bir hayal kırıklığının yasını yaşıyorsan, bu hayal kırıklığını dile getirebilirsin. Ben bunun en iyisinin, benim en yüksek potansiyelimin bu olduğuna inanmıştım. Ee, hayat bana daha yüksek bir potansiyelde bunun gerçekleştiğini gösterdi. Bununla birlikte ben dinlemediğim için belki de oraya takılı kaldım. Orada takılı kaldım. Oradaki acıları bırakmadım. Oradaki acılarla hala birlikte var oldum ama o acılar zaten o hayalin acıları. Ve o hayal yaşandı ve bitti. Ve şimdi başka bir hayale doğru yolculuktasın. Burada özellikle duygusal karşılaşmalar yaşadığın, <coughs> duygusal gelişmeler yaşadığın bir dönemde olduğunu görüyorum. Duygusal gelişmelerden kastım hani her zaman gelişmeliyiz gibisinden bir yerden değil. Gelişmeler neler ya bu aralar diye sorarsın ve ya bunları bunları yaşadım denir ya, aslında belki o dedikodu enerjisi de diyebileceğimiz. Ama dedikodu enerjisi değil bu. Bu duygusal gelişme. Ve yine eğlenerek duygusal gelişmelerini anlatabilirsin. O eğlencenin içerisinde rahatsız hissettiğin bir yere girmeden de e, haberleşebilirsin çevrendeki insanlarla.
Yani karşındaki insan senin bu yaşadığını negatif bir varoluş olarak değerlendiriyorsa bu okeydir. Yani bu çünkü duygusal bir varoluş negatif alanda e, gerçekleşebilir. Negatif alan diyebiliriz bu alana. Ve negatif alanda doğum gerçekleşir. Büyüme gerçekleşir. Burası korunduğumuz noktadır. Ve goblinler de burada çalışıyor zaten. Goblinler de burada oynuyorlar. Ee, o yüzden senin için rahat olabilir yaşadıklarını anlatırken sen de negatif bir olay yaşıyormuş gibi anlatmak zorunda değilsin. Karşı tarafın negatif görünmesi bunu yapman gerektiği anlamına gelmiyor. Çünkü negatif ve pozitif alan dualitenin bir ürünüdür. Ve içinde bir adım geri attığında, yani egondan da dışarı çıktığında negatif diye bir şey yoktur. Ve burada bir negatifle karşılaşmak senin rahatsız olman anlamına gelen bir şey değil. Rahatsız olmak zorunda değilsin. Çünkü hem negatif hem de pozitif alanda bulunur insanlar. Ve en güzel hayaller de, en güzel hazineler de negatif alanda, çünkü orada üretim, yani bu yaratıcılık var, doğum var. Doğum sebebiyle üretimde oraya da ihtiyacımız var. Yani üretim hem negatif hem pozitif alanın denge içerisinde gerçekleşmesiyle yaşanıyor. Ve burada aslında bu mucizeler, belki dediğimiz şeyler tam olarak da buradan gerçekleşiyor. Yani bu şans faktörü e, bir negatif alan oyunudur şans. Evet ve şansa girdiğin anda kader çarkı dönmeye başlar ve bütün oluşlardan çıkarsın. Sadece oluşunun şansını görürsün. Yani şansı aramazsın. Şansı deneyimlersin. Şans zaten her yerdedir ve her yerin negatif alanı, yani bilinmeyeni içerisindedir şans. O yüzden şans aydınlığa çıkarıldığı anda da yok olur. Bir mucizeye dönüşür. Ve sen böyle bir oyun başlattığın anda kader çarkı dönmeye başlar ve geçmişin geleceğine dönüşür. Geçmişin hazinelerini toplamaya başlarsın.
Ve negatif alanda var olurken ışığı öz şefkatle bulursun. Yani dışarıdan nasıl göründüğün değil, içeride nasıl hissettiğin. İçeride nasıl hissettiğini korumaktır burada oyun bir anlamda da. Ve burada da içeriye her zaman şefkatle yaklaşmak, her zaman öncelikle kendine anlayış ve anlayışın senden çevrene ve etrafına kendiliğinden yayılması. Kimseye anlayış göstermek için bir çaba sarf etmene gerek yok. Sen sadece kendine anlayış göster. Yavaşla çevrene de anlayış gösterdiğini zaten fark etmeye başlayacaksın. Bakalım goblinlerin son mesajıyla uyumlamayı kapanışa doğru götürüyorum. Bu konuştuklarımızı sana özel bir oyun halinde deneyimlemek istersen ve yaşadığın kaosu bu şekilde anlamlandırmak istersen bizimle oynayabilirsin, benimle iletişime geçebilirsin. Sevgiyle, selamla seni gönderiyorum. Katıldığın için teşekkür ederim. Ve Goblinler de sevgisini ve selamını iletiyor. Kendine iyi bak.